Kıymetli İstanbul İl Müftümüz Profesör Doktor Mehmet Emin Maşal Hocam beraber. Hocam, her akşam bir hadis okuyoruz iftardan önce, bir de yorum. Bugünkü hadisimizi burada olduğunuz için sizden dinlemek istiyoruz. Ekranlara da geliyor birazdan. İsterseniz buyurun, sizden dinleyelim bugün.
Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki: Men ra'a minkum munkeran felyughayyirhu biyedih.
Evet.
Kim bir çirkinlik, bir kötülük görürse onu evvel emirde eliyle düzeltsin, değiştirsin.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Fe illem yestati' buna güç yetiremezse febilisânih, onu diliyle düzeltsin ve değiştirsin.
Evet. Hı hı.
Fe illem yestati' buna da güç yetiremezse febi kalbi, kalbiyle ona tepki koysun.
Hı hı. Hı hı.
Ve zâlike ad'aful iman. Tabi bu imanın en zayıfıdır şeklinde genellikle tercüme ediyoruz ama herhalde şöyle bir tercüme daha güzel olacaktır.
Hı hı.
İman en azından bunu gerektirir.
Ya.
Yani iman sahibi olmak, ortada bir kötülük varsa, bir yanlışlık varsa en azından asgari düzeyde olsun kalben ona tepki göstermeyi gerektirir.
Hı hı.
Tabi burada Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bir defa münker diyor.
Hı hı.
Kur'an-ı Kerim'de bu münker ifadesi kullanılır. Yani dinin, aklın, fıtratın yanlış gördüğü, çirkin gördüğü bir şey olarak değerlendirilebilir bu anlamda.
Hı hı.
Kur'an-ı Kerim'in kullanımlarını da dikkate aldığımızda böyle bir şeyle karşılaştığımız zaman dinimizin yasak kıldığı, hakikaten aklen bütün insanlığın ortak aklının yanlış, çirkin, kötü dediği bir şey varsa ortada, insan fıtratının yanlış gördüğü bir şey varsa, kötü gördüğü bir şey varsa, fıtratla çelişen bir şey varsa, burada Müslümanca tavır gücümüz nispetinde ona tepki göstermektir.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Onun ortadan kalkması için çabalamaktır. Gücümüz onu bilfiil ortadan kaldırmaya yetiyorsa orada devreye gireriz ve o yanlışın ortadan kalkmasını sağlarız. Dilimiz ile gücümüz buna yetmiyor. Sadece bu problemin farkına vardırma noktasında, bir farkındalık oluşturma noktasında bir katkımız söz konusu olacaksa bunu gerçekleştiririz.
Hı hı.
Ama Bunları da yapamıyoruz. Yani öyle bir vasat, öyle bir zemin söz konusu ki ne doğrudan müdahale ederek o yanlışı ortadan kaldırma imkanına sahibiz, ne de dilimizle onun fark edilmesini sağlama imkanına sahibiz.
Hı hı.
Bari diyor Peygamber Efendimiz, mümin olana düşen en azından orada kalben buna tepki koymaktır. Yani gönlünde o işi kötülemektir.
Hı hı. Eyvallah.
Tabi burada bazı alimlerimiz bu hadisi şerh ederken, izah ederken şöyle bir tasnife gitmişler. Demişler ki elle düzeltme umeranın, devlet adamlarının, yetkililerin şeyidir, görevidir.
Hı hı. Evet.
Dille düzeltme ulemanın görevidir.
Hı hı.
Kalben buğz ise vatandaşın görevidir diye de böyle bir şerh, bir izahta yapmışlardır. Bu izahı yapan hadis şarihleri kimler? Şu an pek hatırlamıyorum ama okuduğum şerhlerde bu yönde tespitler geçmişti.
Hı hı. Eyvallah.
Rabbim tabi en azından yaşanan olumsuzluklara, yanlışlara, kötülüklere gücümüz olsun ki bu tabi burada sadece yakın çevremizde değil, dünyanın neresinde olursa olsun bir kötülük varsa, bir yanlışlık varsa ona Rabbim müdahale edip o yanlışın ortadan kalkmasına vesile olacak bir gücü, kuvveti, kudreti bize, hepimize lütfetsin.
Hı hı. Amin.
Öncelikle yani ülkemize, devletimize bu anlamda bir güç, kuvvet lütfetsin.
Amin.
Tabii işte hani bir yerde bir yanlış oluyor, oraya devlet müdahale ediyor ya da ülkemiz tepki koyuyor ya da burada bir gösteri oluyor falan.
Hı hı. Hı hı.
Ya neden bu yapılıyor diye belki itiraz edenlere de bu hadis-i şerif büyük bir şeydir, ders niteliğindedir.
Eyvallah hocam.
Bu hadisin bize esas altını çizdiği husus, Müslüman etrafına karşı duyarlıdır.
Hı hı.
Olup biten olumsuzluklara karşı tepkisiz kalmaz.
Kalamaz.
Tepkisini gücü nispetinde ortaya koyar, gösterir.
Gösterir. Kıymetli hocam, Allah razı olsun.